Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hafsanın Kağıt Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün Ramazanımızın 9. günü, 9. günü. Biz bu 9. gün etkinliklerimizi yapacağız. O zaman hadi videomuza geçelim.
Yerinde.
İlk olarak oruç çizelgemizi inceleyelim. Yani oruç çizelgemizi dolduralım. Bu kutumuzu kenara alalım. Bu benim, bu da Ravza'nın çizelgesi. Arkadaşlar dün tüm gün tuttum ama bugün annem sahura kalkamamış. Yani bizi de kaldıramadı. O yüzden bugün tutamıyoruz.
Evet.
Ravza da dün tam 3 saat kala bozdu.
Evet, Ravza dün.
Arkadaşlar dün, tra- dün trambolinde çok zıpladım hem de iki kez. O yüzden tutamadım. Bir de parka gitmiştik.
Evet bayağı yorulduk ama ben tutmayı
Terledim.
Evet, Hafsa bozmadı.
başardım.
Ravza son 3 saat kala bozdu ama olsun.
Hasta gibiydim zaten.
Allah kabul etsin anneciğim.
O yüzden.
O zaman bu çizelgelerimizi çekelim kenara.
Yine de tuttun. Bugün de maalesef tutamıyorlar çünkü Evet, ben sahura kalkamadım.
Sahura annem bizi kaldırmadı.
Çocukları da kaldıramadım maalesef.
Ramazan görevinden başlayalım.
Evet, bakalım ne çıkıyor.
Komşularımıza ikramda bulunalım.
Hmm, tamam.
İyi de biz her zaman yapıyoruz ki.
Evet, bunu zaten her zaman yapıyoruz.
Her zaman yaptığımız bir şey.
Komşularımıza yaptıklarımızdan, pastalardan, böreklerden, yemeklerden birer tabak veriyoruz. Buyurun canım.
Şimdi Esma Hüsna Allah'ın isimlerinden seçelim. El Fetah.
Fettah.
Fettah. Kolaylaştıran, darlıkta kurtaran.
Varlıktan kurtaran, evet. Kalbimizi ferahlatan.
Ramazan hediyesi en son. Ramazan manisinden başlayacağız.
Evet, davulcumuz da geldi.
O bayağı uzun bir şey geldi yine.
Davulcumuz gelsin, hadi kızlar.
Gümbüdü gümbüm, gümbüdü gümbüm, gümbüdü gümbüm.
Ben mi okuyayım?
Evet.
Sen oku.
İşte geldim iki büklüm, üstümdedir davul yüküm. A benim ağalarım, selamun aleyküm.
Şimdi ise Ramazan bilmecesinden seçelim.
Ramazan bilmecesi.
İmsakta ettim niyet yemek için yemek için vakti beklemek gerek.
Evet, imsakta niyet ediyoruz. Sahur vakti, imsak vakti ya.
Hı.
Yemek için vakti beklemek gerek. Hangi vakti bekliyoruz yemek için?
Akşam ezanı.
Yani iftar vakti.
İftar.
Evet.
Al bakalım bunu. Şimdi Ramazan bilmecesi seçtik.
Hadi hadis-i şerif seçelim.
Hadisi şerif.
Bakalım peygamberimizin sözlerinden. Peygamberimiz ne demiş?
Ramazan hediyesini ben seçeyim mi?
Namaz dinin direğidir çıktı. Namaz dinin direğidir.
Namaz dinin direğidir. Evet hadis-i şerif.
Şimdi Ramazan hediyesi.
E Ben seçeyim mi bu sefer?
Evet bugün Ramazan seçsin Hafsa.
Tamam. Bu sefer Ravza seçsin bakalım. Hadi karıştır iyice altlardan seç iyice iyice.
Hmm. Bu?
Sizi en mutlu eden şey sanırım burası değil mi?
Cips istiyoruz ama cips çıkmıyor.
İnşallah cip. Süt burger.
Süt burger.
Süt burger.
Evet.
Evet bugünkü Ramazan hediyemiz süt burger.
Evet. Videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Bu kadar olsun.
Ben size like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Like, abone yorum.
Like, abone, yorum. Bay bay.
Bay bay.